Kesinlikle kendisini severek, saygıyla takip ettiğim birisi zaten. Ve dediğiniz gibi tam da işte Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili başlayan süreçlerde oranın talanı, yağması, işte ABD Büyükelçiliğine verilmesi, yine işte oraya yapılan yerleşke, oradaki yeşil alanların yok edilmesi noktasında çok kararlı bir mücadelesi oldu. Çok kararlı bir duruşu oldu. Ve bu noktada her türlü mücadelede bulundu ve o mücadelenin bedeli olarak da ona bugün bedel ödettiriliyor. Hukuksuz şekilde görevine son veriliyor. Dediğimiz gibi burada tamamen Tezcan Hanım'ın oradaki kararlı tutumu, AKP'nin şehirleri talan eden uygulamalarına karşı gösterdiği dirençli duruş. İşte burada İstanbul'da da aynı şeyi yaşadık. Burada da yine Mimarlar Odası'na biliyorsunuz en son Mücella Hanım da işte şu an Gezi davasından dolayı içeride ki o davaların hiçbir şekilde hukuksal aslında gerçekliği yok. Hukuksal dayanağı yok ama bugün Mücella Hanım içeride. İşte bugün de Tezcan Hanım görevine iade edilmiyor. Ve onların politikalarına geçit vermeyen bilimsel gerçekliklerle, hukukun gerçekliğiyle cevap verildiği zaman, kararlı duruş yapıldığı zaman maalesef bu bedel ödettiriliyor. Bugün böyle bir süreçten geçiyoruz Devrim Bey. Gerçekten haklı olanın maalesef cezalandırıldığı, bedel ödedildiği bir dönemden geçiyoruz.